Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar eski metanın unutulan destesiyle oynayacağım. Destem bu şekilde. Logbait güçlü madenci destesi. Maçlara geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen maçlara geçelim. Başladı. Şöyle bol şans rakibimize. Hemen hızlı bir başlangıç yapmak istedim. Umarım yanılmış olmayız. Gayet iyi. Bayağı da hasar verdik. Tamam. Şöyle bir güçlü madenci. Bu arada internette problem var gibi sanki. Biraz geç atıyor. Topu da attım. Eyvah. Kuleye kilitlendi. Huzur yere boşuna hasar aldık. Tomruk atabilir. Tomruk atar, tekrardan atacağım. Tamam. Dart zaten kuleyi bitirdi resmen. Şöyle bir dart, ateş ruhu. Muhtemelen rakip az, yani ellemeyecek gibi duruyordu. Ellemedi de. Arkaya doğru bir fıçı. Bu arada hala internette bir problem var gibi. Yani umarım düzelir. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz. Rakip tekrardan geldi. Tamam. Eyvah. Şöyle bir top. Güçlü madencinin karşıya geçme özelliği çok güzel. Yani bu yönden benim için çok iyi oldu. Yani güçlü madencinin bu özelliğini çok seviyorum. Arkaya doğru bir fıçı. Rakip çok fazla şey yapamıyor ve çok fazla iksir kullanıyor. O yüzden bu rakibi yenmemiz zor olmayacak gibi düşünüyorum. Ama rakipleri tabii ki de yani <laughs> nasıl diyeyim, güçsüze almamak gerek. Yani her rakip güçlü ama bazı rakipler de güçsüz. Tabii ki de onlar ayıralım. Tamam. Neyse şu an konumuza dönelim tekrardan. Şöyle arkaya doğru fıçı daha. Ona iskelet ordusu geliyor mu? İskelet ordusunu <laughs> rakibin gördüğünüz gibi neler yapıyor. Şöyle bir tomruk. Oraya bir top. Ateş ruhu. Hayır. Bunu düşünmüştüm. Ama sonradan geldi aklıma. Tamam, orada onu çok kolay bir şekilde eriteceğiz. Direkt ana kuleye odaklandım. Gayet güzel. Eyvah. Neyse ki yendik. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Başladı. Şöyle bol şans rakibimize. Ateş ruhu atarak başlıyorum.
Bakalım rakibimiz ne oynuyor. Rakibin ne oynadığını öğrenmeden asla bir atak yapmayın. Çünkü sıkıntı yaratabilir size. Tamam, keşiş geliyor. Bakalım, bu arada keşişe roket atsa muhtemelen geri çevirecekti. Şöyle bir fıçı. Özellik atar mı? Özellik yapmayacak herhalde. Roket çok iyi oldu. Gayet güzel. Oraya bir tomruk. Hayır ama. Ciddi olamazsın sen. Tekrardan bir tane daha ateş attım. Bu çok kötü oldu. O tomruğu geri bize <laughs> iade gibi bir şey yapması. Şöyle bir top. Tamam. Bu baya kötü oldu. Rakip şu anda bizi hafife alıyor gibi düşünüyorum. Tamam. Gayet güzel, iyi hasar vereceğiz orada. Rakibin hafife alması bu nedenleri yol açtı. Güzel oldu bizim için de. Ateş ruhunu attım. Ateş ruhuna dönsün. Gayet güzel. Güzel değil ya. Cidden yani aşırı sıkıntılı bir maç geçecek diye düşünüyorum şu anda. Tamam. Darton'u hızlı bir şekilde eritti. Çete gelebilir. Bekletiyorum. Çeteyi direkt basarsa diye. Ama basmadı. Biraz daha bekleyelim. Şöyle bir top. Biliyordum o hamleyi yapacağını. Arka doğru bir fıçı. Muhtemelen çete atacak. Tamam. O da işimize yarar. Hemen bir tane daha atalım. Gayet güzel. Tamam, bayağı iyi. Şöyle bir tomruk. Oraya bir roket atmamız var bence. Gayet güzel. <laughs> Bu arada yanlış, yani boşuna bastı onu. Gayet, gayet de güzel oldu. Özellik basabilsek çok güzel olurdu bu arada. Yani özelliği basamamamız çok kötü oldu şu anda. Hayır. O bizi yiyip bitirecek resmen. Kulemiz gitti gibi düşünüyorum ve gitti maalesef ki. Yapacak hiçbir şey yok. Sağlık olsun. Rakip güzel oynadı bu arada. Yani biraz hızlı düşünmek gerek. Keşiş kartını bu yüzden hiç sevmiyorum. Yani karşıma geldiğinde nefret bile ediyorum diyebilirim. Belki alabilirdik. Maçımızdayız. Şöyle bol şans rakibimize. Bu arada rakip bir Türk sanırım. Eren ismi. Şöyle bir tomruk. Şöyle fıçı.
Tamam. Tomruğu geç attı diyecektim ki geç atmadı. Fıçıya attım hemen. Şöyle bir top. Gayet güzel. Bayağı da hasar verdik. Şöyle bir fıçı. Fıçı diyorum, <laughs> ateş ruhu. Tamam. Dartlar birbirini yesin. Bu arada sol taraftan güzel hasar verdiler bize. Bu çok kötü oldu resmen. Yani orayı tutamadık. Ama sorun yok. Hasar olarak hala öndeyiz. Bir ıskalama yapar mı? O buz ruhu oraya... Tamam. Sorun yok. Güçlü madenci. <laughs> Cidden boşuna bastı onu. Özelliğini boşuna basması güzel oldu. Tamam. Biraz bekleyelim. Topu kuruyorum hemen. Gayet güzel oldu. Arkaya doğru çekti. İyi hasar yedi. Şöyle bir ateş ruhu. Tamam. Kulemize bayağı da hasar vurdu bu arada. Yani onun hasarını toparlamamız lazım. Şöyle bir fıçı. Tamam, goblinleri attı rakip. Şöyle bir güçlü madenci. Bu arada sonraki kartı yani kahraman atarak yani aynalayamıyoruz. Bu çok kötü. Yani bizim işimize gelmez. Tamam. Şöyle bir top. Şöyle bir tomruk. Tomruğumuzu hızlıca çevirmemiz güzel oldu. O buraya doğru gelmesin. Dart attım hemen. Hemen de özelliğine basıyor bu arada. Yani gelemesin diye hasar verememesi güzel oldu. Gayet iyi. Bayağı da hasar verdik bu arada. Topu kuruyorum. Belki fıçı falan atabilir. Fıçı diyorum. Dart atabilir. Şöyle bir güçlü madenci. Oraya bir tomruk. Dart. Tamam. Şöyle bir ateş ruhu. Bir tane daha ateş ruhu. Hayır. Hayır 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 hayır. Bu çok kötü oldu. Şöyle bir top. Şöyle bir ateş ruhu. Oraya bir güçlü madenci. Hayır. <laughs> Bu rakibi yenebiliriz. Satmayalım. Şu anda hadi bakalım kim yenecek? Yendik mi? Ve çok güzel. Dostlar umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bu deste hakkında hiçbir şey demek istemiyorum. Yani güzel oynanılırsa iş yapabilir ama keşiş kartı olduğu için deste iş yapmayacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.